Tabii ki ben bu davete katılırken hocam dediler bir şiir okur musunuz? Tabii madem ki davet ediyoruz biz gideriz orada da bir şiir okuruz dedik. Son günlerde <clears throat> bayrağımız üzerinde yapılan oyunlar sergileniyor ve bu bayrağımız üzerinde birçok oyunlar oynanıyor. Tabii ki benim okuyacağım şiir elbette bayrak şiiri olmalı diyorum. Hem hayata atılan bu gençlerin hem de gelecek kuşakların bayrağa sahip çıkması, bayrağın bayrak olduğu için değil, bir milletin sembolü olduğu için, bir milleti temsil ettiği için değerli olduğunu düşünerek bayrağa sahip çıkılması gerektiği inancını taşıdığım için bayrak şiirini okumak istiyorum. <clears throat> Bilirsiniz Yunanistan'da birçok olaylar oluyor. Türkiye ile aralarında zaman zaman muhalefet çıkıyor. İşte Kardak'ta bir kriz olmuştu, hatırlarsınız. Kardak'ta bir kriz, kriz olmuştu. Ve bayrak indirmeye kalkıldı. Derslerini aldılar. Tabii bir densiz Yunanlı, bir densiz Yunanlı çıktı. Magosa'da bir direkten bayrağı indirmeye kalkıştı. Tabii Mehmetçiğin sert bir tepkisiyle karşılaştı ve nihayet alnından kurşun yiyerek yerlere serildi. Ziya Gökalp bir şiirinde diyor ki, Hürriyet şiirinde, toplanın kardeşler bayrak açalım, yıldızın üstüne ateş saçalım. Şimdi her zaman her şekilde bayrak açılmıyor. Millet heyecanlarını diri ve canlı tutmak için bayrak açıyor. Ve milletin üzerinde, vatanın üzerinde kara bulutlar dolaşmaya başladığı andan itibaren millet birbirine kenetleniyor. Ne Ahmet, ne Mehmet, ne Fatma, ne Ayşe, sen falansın demeksizin kol kola, el ele, gönül gönüle bir yumruk, bir yürek oluyorlar. İşte onun içindir ki zaman zaman bizim dişlerimizi bilemeye, uyuyan yılanı uyandırmaya kalkışıyorlar.
Yine Gökalp şöyle diyor. Vur eski köleni utandır onu. Vur eski kölesi utandır onu. Bırakma uyusun uyandır onu. Evet. Bırakma uyusun uyandır onu. Bunlar zaman zaman bizi uyandırmak istiyorlar. Tabii hepimiz biliriz. Hepiniz bilirsiniz. Hiçbirimizin aklından bunların çıkmadığını görürüz. Tınaztepe'de, Kocatepe'de, Dumlupınar'da, Sakarya'da, Çanakkale'de. Daha önce Çaldıran'da, Mohaç'ta, Malazgirt'te aynı şeyleri yaşamış. Bir metrekare toprağa yirmi beş kişinin düşüp yattığı, öldüğü, şehit olduğu. Ve bir bakıyorsunuz işte Mehmetçik gecenin zifiri karanlığında bir dereye uğruyor. Dereden su alacak Çanakkale için. Ama karanlık olduğu için göremiyor. Bir ışıltı hissediyor. Tastını daldırıyor, matarasını dolduracak ama bir yudum içeyim diyor. Susamış. Ilık bir şey. Şırıl şırıl akan, akan dereden ılık bir şey geliyor. Ve çakmağını yakıp baksa ki içtiği su değil, kan. İşte kan akıyor. Ölmüş. O kadar çok insan ölmüş ki kanları bir dere gibi akıyor. Ve o dereye kanlı dere deniyor. O dereye kanlı dere deniyor. Tabii bayrak her zaman bayrak olmuyor böyle. Kuru kuruya bayrak demiyoruz ona. Ne diyor şair? Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak eğer uğrunda ölen varsa vatandır diyor. İşte bir metrekaresinde yirmi beş kişi şehit verdiğimiz yirmi beş kişi toprağa düştüğü için bu bayrak onun için bayrak olmuştur. Arif Nihat Asya'nın Elveda, Fetih Marşı ve Bayrak şiiri var. Ben bu bayrak şiirini okumak istiyorum. Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü, ışık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözle bakmayanın, sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım.
Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku ne keder, gölgende bana da bana da yer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızın kızıllığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara attığı gün, kızıllığında ışındık. Dağlardan çöllere düşürdüğü gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün, rüzgarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı. Yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin dibinde öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer ben. Nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Teşekkür ederim.